Herkese salamlıyorum arkadaşlar. Nasılsınız? Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımız bugün de sizlere yepyeni bir video ile karşınıza gelmiş. Emanet dizisinin başrol oyuncusu bugün kendi doğum gününü kutluyor arkadaşlar. Hemen partiden sizlere yepyeni kareler sunuyoruz. Arkadaşlarıyla çektirdiği fotoları video haline salmışız ve sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Tercih ederiz ki videoyu sonuna kadar izleyesiniz. Videonun sonunda hemin partiden capcanlı video sizlere sunu sunacağız arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi seyirler arkadaşlar. Yorum ve fikirlerinizi yapmayı lütfen unutmayın.
Burada kutladığımız için, sizlerle beraber olduğum için gerçekten çok mutluyum. Bu benim için çok özel bir doğum günü. Çok sevdiğim insanlar, sevdiğim... Teşekkür ederim.